Herkese merhaba, ben Betül Oruç. Bugün size alev geciktirici kablo özellikleri ve karakterizasyon yöntemlerinden bahsedeceğim. Ee, öncelikle yanıcılığın ne olduğunu, polimerler anlamında ne olduğundan biraz bahsetmemiz lazım. Biz yanıcılık dediğimiz zaman malzemenin tutuşabilir olmasından, alev yayılımı davranışından ve ısı salınımından bahsediyoruz. Bunların hepsi malzemenin yanıcılığına negatif yönde etki eden faktörler. Ve elimizdeki genellikle polimer malzemeleri biz doğası gereği alev geciktirici olanlar, daha az alev geciktirici olanlar ve hayli yanıcı olanlar olarak üç ayırabiliyoruz. Genellikle yapıdaki aromatik structure'lar bize alev geciktirici özelliği sağlıyor. Mesela aromatik poliesterler, polieterler, poliamitler doğası gereği alev geciktirici özelliğe sahipler. Bununla birlikte polikarbonatlar, silikon, silikonlar bu yapılara göre daha az alev geciktirici özelliğe sahipler. Son olarak ise hayli yanıcı olan polistiren gibi, poliasetal gibi malzemeler var. Bu malzemenin tutuşabilme, alevlenme kolaylığı ya da alevin yayılma davranışı, aynı zamanda ısı salınım oranına ek olarak yanıcılığı etkileyen diğer faktörler de yangına karşı dayanıklı olması, sönmede, e, sönme kolaylığı, duman evrimi ve zehirli gaz üretimi olarak sınıflandırılabilir. E, aynı zamanda e, farklı kategoriler de var e, alev geciktirici olarak. Alev geciktirici özelliği malzemeye aditifle, filler ekleyebilirsiniz, plasticizer ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de sağlanabilir. E, reaktif ve intumescent olarak diğer farklı türleri de var. Ee, biz intumescent dediğimizde şurada bahsedilen yapıdan bahsediyoruz. Yanma esnasında bir çar oluşturup bu çar hem e, alevin oksijenle, e, malzemenin oksijenle temasını kesip e, çar sebebiyle yanmayı durdurucu özellik sağlıyor. Bunun dışında da flame retardant olarak diğer bir sınıflandırma da halojen içerikliler olabilir. Ama bu halojen içerikli olanlar son regülasyonlarla brom ya da klor gazı etrafa e, zehirli gazlar saldığı için halojen e, tipindeki flame retardantlar artık e, tercih edilmiyor. Bunun dışında fosfor içerikli, nitrojen, mineral içerikli ya da az önce bahsettiğimiz intumescent ya da nanomaterial based malzemeler var. Nanokompozitler bunlardan bazıları olabilir. E, kablodan bahsettiğimizde de e, normal kablonun dışarısındaki dış e, ceketin e, ya da protective tape'in biz e, Fire retardant olmasından bahsediyoruz aslında. Peki bu bir fire retardant olduğunu düşündüğünüz bir malzeme elde ettiniz. Peki bunu nasıl test edeceksiniz? İsterseniz bunu laboratuvar koşullarında ya da industrial, yani endüstriyel uygulamalarda test edebileceğiniz yöntemler var. Bunları, bunlar aynı zamanda elektrik uygulamalarında güvenlik sağlayacak sebeplerle yapılabilir bu testler. Ya da belli regülasyonları karşılamak için yapılabilir. Bunlardan ilk üç tanesi bahsetmemiz gereken U L doksan dört testi, Limited Oxygen Index testi ve Cone Kalorimetri testi. U L doksan dört testi tutuşabilirliği ölçüyor. Malzemenin yüksek ve düşük performansta bir şeyini veriyor size. Değerini veriyor. Limited Oxygen Index ise mum şeklinde bir yanma davranışını analiz edip malzemenin yanması için gerekli olan minimum oksijen konsantrasyonunu belirliyor. Kon kalorimetrede ise yine yanmazlık ve tutuşabilirlikle ilgili e, iyi e, ventile edilen bir ortamda başlangıç yanma davranışı ile ilgili bize fikir veriyor. Bu testlere ek olarak e, malzemelerin bir de E N standartlarına göre, yani bu, bu e, U L doksan dört, L O E ya da kon kalorimetre testleri genel olarak malzemenin e, ilk yani granül haliyle ilgili, daha kablo haline getirilmemiş halde yapılmış testler. E, yani ana ham maddenin testlerinden bahsediyoruz. E, diğer testlerde de tabii ki bu testler uygulanabilir ama malzemeye şekil verildikten sonra, e, yani kablo haline getirildikten sonra da başka testler uygulanması gerekiyor. E, E N testleri de bunlardan bazıları. E, yan tarafta gördüğünüz en sık kullanılan yanmazlık testleri. E N altı yüz, altı yüz üç otuz iki gibi, altı yüz on otuz dört ya da altı yüz altı doksan beş yedi gibi farklı testler de var. Bu testler neyi ölçüyor? E, kabloların işte belli açılarla e, aleve maruz bırakılıp alev ne derece yayılıyor ve bunun ölçüldüğü testler var. Ya da e, belli bir chamber'ın içerisinde e, malzemeyi yakıp e, oluşan duman yoğunluğu ne kadar, işte dumanda e, ne kadar transparan, <clears throat> transparan bir dumandan bahsediyoruz. Duman davranışını inceleyebiliyoruz. Ve bunun dışında yine bir e, chamber'ın içerisinde malzemeyi yakarak oluşan gazlar ne tür gazlar açığa çıkıyor? Bu testler de yapılması gerekiyor.
E, çünkü siz malzemeyi e, ham madde olarak alıp e, daha sonra şekillendirdiğinizde hala içerisine koyduğunuz aditif ya da ne bileyim yanmazlık veren malzeme prosesten etkileniyor mu? Son ürün halinde, kablo halindeyken de hala e, fire retardant özelliğine sahip mi değil mi? Bu tarz testlerle, bu E N standartları olabilir, başka standartlar olabilir. Bu şekilde değerlendiriliyor. E, genelde bu e, U L doksan dört, L O E ve kon kalorimetri testleri en sık kullanılan, polimerlerde en sık kullanılan yanmazlık testleri. Ee, yan tarafta U L doksan dört testinin bir gifle anlatılmış hali var. Ee, bu testte sizin de gördüğünüz gibi e, malzeme aslında e, aleve üç kere e, yirmi saniyelik aralarla maruz bırakılıyor. Aşağıda da bir pamuk var. E, eğer malzeme bu üç e, yanmanın sonucunda e, damlayıp e, aşağıdaki pamuğu yakarsa e, yakıp yapmadığı davranışı aslında gözlemleniyor bu testte. Biz bu test sayesinde aslında relatif bir yanıcılık belirlemiş oluyoruz. Genelde elektronik uygulamalarda e, bir önce indikasyon olarak bu test kullanılıyor. E, U L doksan dört testinin farklı versiyonları var. E, norm, şu an vertical olarak, dikey olarak konumlandırılmış test aynı zamanda yatay olarak da yapılabiliyor. E, burada yanma işte duruyor mu, damlama oluyor mu buna bakılıyor. E, ve her bir test için e, belirlenen yanmazlık süresi birbirinden farklı. Peki biz burada neden bahsediyoruz? U L doksan dört, doksan dört için V sıfır, V bir ve V iki için aslında şunlardan bahsediyoruz. Yanma ve parlama sonrasındaki süre ve örneğin damlaması. V sıfır için eğer alev on saniye içinde damlamadan sönmüş ise V sıfır, V bir için otuz saniye damlamadan sönmüş ise, alev V iki için de alev on saniye içinde damlayarak sönmüş ise gibi farklı kriterleri var. Bunların işte konumlandırılması farklı oluyor ve malzeme buna göre e, bu standardı sağlıyor mu, bu e, skalanın içerisine giriyor mu, girmiyor mu? U L doksan dört testinde bunlarla ilgili bilgi sahibi olabiliyoruz. E, en çok kullanılan testlerden bir tanesi. E, diğeri ise Limited Oxygen Index, L O E testi. E, aynı zamanda Oxygen Index, O E ya da Critical Oxygen Index, C O E olarak da isimlendirilebiliyor. Burada malzemenin, kompozit ya da plastik malzemenin e, kontrollü bir atmosferde oksijen ve nitrojen e, gazıyla karışmış bir atmosferde e, flammability'sine bakıyoruz.
Buradaki polimer, e, polimerin L O E değerleri aslında hidrojen karbon oranıyla direkt ilişkili. E, aynı zamanda blanket gaz etkisi dediğimiz işte yanmayı durdurabilecek bir gaz salınımı e, da polimerin L O E değerini etkileyen faktörler. Peki yüksek L O E ne demek? Yüksek L O E yüksek yanmazlık demek. Biz eğer L O E değeri yüksekse malzemenin fire retardant özelliklerinin yüksek olduğunu söylüyoruz. Peki bu testi nerelerde yapıyoruz? Ne amaçlarla yapıyoruz? Kalite kontrol testlerinde en fazla kullanılan testlerden bir tanesi. Aynı zamanda e, malzemenin potansiyel yanma eğilimini gösteriyor. E, ve Ar-Ge çalışmalarında siz eğer bir aditif eklediniz ya da herhangi bir e, fire retardant olduğunu düşündüğünüz, aromatik yapıyı arttırdınız vesaire, e, kualitatif olarak bu etkiyi görmek için kullanılan en sık testlerden, en sık kullanılan testlerden bir tanesi. Aynı zamanda plastik ve elektrik kablolarının yanmazlıkla ilgili askeri uygulamalarında, savunma sanayinde e, preliminary datalar genelde e, L O E testlerinden elde ediliyor. Peki e, test nasıl sağlanıyor? Aslında burada görüyoruz. İşte bir oksijen ve e, nitrojen supply var aşağıdan. E, malzeme cam bir e, glass silindirin içerisinde e, dur, duruyor ve burada yan, e, malzemenin nasıl yandığını aslında bu cam sayesinde gözlemleyebiliyorsunuz. Hmm, Ana cihaz ise şu şekilde, burada yanda görüldüğü gibi. Malzeme ne oluyor bu testte? üç dakika boyunca sürekli yanma ya da aşırı yanması ile alev yayılımı için gerekli oksijen miktarı ölçülüyor. Dediğimiz gibi içeriye oksijen ve nitrojen belli oranlarda pump ediliyor ve glass'tan da biz bu camdan da bakıyoruz nasıl bir yanma davranışı gözlenmiş. Peki bu örnekler hangi tip örnekleri yapılabilen testler bu? Katı, lamine ya da hücreli yapıdaki malzemeler için yoğunluğun yüz kilogram bölü metreküpten büyük olduğu durumlarda ya da hücreli malzemeler, poliüretan gibi gözenekli yapıdaki malzemeler için e, yine yoğunluğun yüzden düşük olduğu ya da flexible levha ya da filmlerde uygulanabilen bir test metodu. Buradaki oksijen miktarını işte e, oksijen oranının, oksijen nitrojen oranının yüzdesine göre hesaplıyoruz. E, normalde havadaki oksijen miktarı yüzde yirmi bir olduğu için eğer malzemenin L O E değeri yirmi birden düşük ise yanıcı olduğu anlamına geliyor. Ama L O E değeri yirmi birden yüksek ise kendi kendine sönebilen bir malzeme olduğunu söylüyoruz. Ee, tabii ki bununla uygun e, yurt dışındaki regülasyonlara bağlı A S T M D iki bin sekiz yüz altmış üç test, testi var. E, Candlelight, e, işte bizim az önce bahsettiğimiz mum e, şeklinde yanma davranışını plastikler için ölçen bir test ya da I S O standartlarından da kırk beş seksen dokuz oksijen indeksine göre yanma davranışının analiz edildiği testler var.
E, burada e, az önce bahsettiğimiz gibi yanıcı kompozit polyesterler ya da epoksi bazlı malzemeler için L O E değeri otuzdan düşük. Kompozitler için genelde aromatik e, yapılar kullanılıp yüksek L O E değerleri elde edilebiliyor. Char oluş, oluşturma eğilimi de L O E, e, yani char oluşturdukça malzeme e, bu char oksijenle bağlantıyı kesip aynı e, blanket etkisini verdiği için L O E değeri artıyor. E, aynı zamanda L O E değerleriyle sıcaklıkta ters orantılı. Peki bu polimerin e, L O E değerini etkileyen faktörler ne? Yapıdaki fiber miktarı, alev geciktirici ya da eklenilen diğer katkı maddeleri, fiber reinforcement'ların yanıcı davranışları nasıl olduğu ve e, rezinin kürlenme derecesi diğer etkileyen faktörlerden. E, burada yan tarafta e, e, akronitril bütadien stiren için e, ya da diğer malzemeler için e, L O E değerlerini görebiliyorsunuz. Politetrafluoroetilen için de var, P V C için de var. Bu değerlerin minimum ve maksimum L O E değerleri verilmiş durumda. E, bu test metodu da sıklıkla e, malzemenin yanıcılığı ile ilgili e, bize e, fikir veren e, testlerden bir tanesi. E, son test ise kon kalorimetri testi. E, burada belli ölçüdeki bir malzeme e, düzenli bir ısıtıcı altında bir ısı yayılımı söz konusu ve bunu ölçerek malzeme ile ilgili bir data elde edebiliyoruz. Oksijen, karbondioksit, karbon monoksit konsantrasyonu ölçülebiliyor, smoke density'yi ölçebiliyoruz ve malzeme ile ilgili bir data elde ediyoruz. Yanması için gerekli oksijen miktarı bu test sayesinde öğrenilebiliyor. Ve buradaki ısı akışı, malzeme sağlanan ısı akışı metrekareye on ile yüz kilovolt arasında değişiyor. Lazer diyot sayesinde de malzemenin ürettiği duman miktarı, etkin yanma ısısı, karbondioksit, karbonmonoksit oranı ve üretim hızı elde edilebiliyor. Yan tarafta bu malzemenin ısıya maruz kaldığında yanma time of ignition'ın başladığı, maksimum heat release'in, ısı, ısı salınımının gerçekleştiği ve malzemenin söndüğü bir söndüğünü gösteren bir grafik elde edebiliyorsunuz. Toplam alanda malzemeden yayılan toplam ısı miktarını veriyor. Bu dataların hepsi de kullandığımız malzemenin yanma altındaki davranışıyla ilgili bize önemli datalar veriyor. Kon kalorimetre testi uluslararası regülasyonlarda da A S T M E on üç elli dört ve I S O elli altı altmış gibi testler sayesinde, e, regülasyonlar sayesinde kullanılan, sıklıkla kullanılan testlerden bir tanesi. E, benim bugün bu testlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.